Cedidiye Camii minarelerinde çalışmalar aralıksız olarak devam ediyor. Kent Meydanı projesi kapsamında Cedidiye Camii'ne yönelik başlatılan restorasyon çalışması, dış duvarların kumlama tekniğiyle temizlenmesi ve akabinde saç olan minarelerin kaldırılmasıyla başlayan sürecin ardından alandaki çalışmalarda farklı bir yoğunluk başladı. Camiye ve alana yakışır şekilde aslına uygun olarak tasarlanan çalışma ile kaldırılan minarelerin yerine yapılacak olan yeni minareler öncesinde fizibilite çalışmaları başlatıldı. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden'in de yakından takip ettiği çalışmalarda minareleri yapacak olan ekipler ilk olarak alanın ne şekilde kullanılacağına yönelik detaylı ölçüm ve değerlendirmelerde bulundu. Ekipler bir yandan minareleri tutacak olan demirleri bağlarken bir yandan da yerleştirileceği alanda delme işlemi gerçekleştirilirken çalışmanın tamamlanmasıyla birlikte hızlı şekilde yeni minarelerin yerinde yükselmesi sağlanacak.
Hat üzerinde yanaşabildiğin kadar merkezine yanaş, çarp. Sonra buradan bir metre alıp
İsim neydi abi? Akın abi. Biz bu üçünü alalım. Tamam. Temelin taşları göre bu dış cephede 5 santim kazmayız.